Evet, e, çok e, aslında
Barış İçin Kadın Girişimi, Gökkuşağı Kadın Derneği, Barış Anneleri gibi birçok kadın kurumunun katıldığı müzakere sürecinde Kadın Özgürlük Çalıştayı sona erdi.
ve bazen
Bilgi Üniversitesi'nde düzenlenen çalıştayda iki gün süren atölye ve tartışmaların ardından sonuç bildirgesi hazırlandı. Bildirgeyi Özgür Kadın Kongresi üyesi ve İmralı heyetinden Ceylan Bağrıyanık okudu.
ama biz
Türkiye'li kadınlar olarak barış ve müzakere sürecine ortak sözümüzü ve irademizi açığa çıkarmak ve barışın toplumsallaşmasını sağlayacak mekanizmaları oluşturmak için bir araya geldik.
Kadınlar bildirgede bundan sonraki süreç için Kadın Özgürlük Meclisi oluşturacaklarını duyurdu.
Müzakere ve barış süreçleri biz kadınların özgürlük mücadelesinin güçlen... Çalıştaya katılan bileşimi Kadın Özgürlük Meclisi olarak devam ettirme kararı aldık. Kadın Özgürlük Meclisi'nde çoğalarak ve farklılıklarımızı da içererek yolumuza devam edeceğiz. Meclisimiz kadın mücadelesinin gündemlerinin açığa çıkaracağı ihtiyaçlar doğrultusunda komisyonlar kurarak barışı büyütecektir.
ifade edecek sergileyecek duruş ve irade Türkiye'li kadınların konuda üretecekleri ortak, yani bunu tabii ki tartışacağız bu çalıştay süresince.
Çalıştayın son gününde Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Gültan Kışanak, H D P Eş Genel Başkan Yardımcısı Meral Danış Beştaş'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda siyasetçi ve aktivist katıldı.
Kadın, yaşam, özgürlük.